Oğlum çok güzel lan.
Abi sıcaktı.
Ay. Çok yorucu. Evleneceğim ben kanka. Ben evleneceğim. Günaydın arkadaşlar. Ne habersiniz? Saat dokuz. dokuza yaklaşıyor aynen. Bugün bu manzaraya uyandık. Daha yüzümü yıkamadım. Abim gitti lavaboya. Ben de dedim ki sen git, ben sonra gideceğim. Evet, ben bu üst katta uyuyorum. Buradan yukarı çıkıyorum işte. Baya rahat. Orası da. Abim de burada uyanıyor, uyuyordu yani hep aşağıda uyuyor. Böyle bir manzaramız var bugün. Hmm, şimdi kahvaltı yapacağız. Hemen yap, her, her yapasım da gelmiyor aslında. Ya buranın tuvaletine o kadar çok uzak oturuyoruz ki. Yani bir kilometre yürüyorum ya. Böyle böyle bir aşağıdan iniyorum. Sonra tekrar şimdi tekrar böyle bir aşağı ineceğiz. Yürü Allah'ım yürü. Yürü Allah'ım yürü. Evet. <clears throat> Tuvaletten çıktık kankam. Burası güzel görünüyormuş. Instagram'a çekeyim. Size çekeyim kız. Buradan böyle yürüyoruz. Bizim ta bu arkada. Buranın bu beyazın ilerisinde. Öyle bir yerdeyiz yani, öyle söyleyeyim. Ya neye üzülüyorum biliyor musunuz? Herkes, herkes karısı kocasıyla gelmiş. Böyle böyle durumlar içime oturuyor böyle durumlar. Yani benim hayal çünkü. Diğer gezginler gibi bende şey yok. <laughs> Gezgin. <laughs> Şey, evlenme şeyi. Evleneceğim ben kanka, ben evleneceğim. Oğlum lan burada minik patika varmış. Orası bizim araç ya. Biz ta oradan yürüyormuşuz. Allah kahretmesin. Yolu uzatıyormuşuz. Oradan bu iki tane <laughs> karı koca yolu gösterdi.
Ben yaptım.
Patates, yumurta, kaşar, tomato, üzüm. Şimdi burada yiyeceğiz.
Söyle neden bana ellerini uzattın? Biletleri aldık. Şimdi yukarı çıkacağız. Ee, kaç verdik kişi başı? otuz iki, otuz beş euro falan gibi bir şey. Evet, otuz beş euro. Yukarı çıkacağız. Ee, gölde yüzeceğiz falan. Haşimam içime giydim. beş dakikaydı bu arada bizim park yerinden direkt sadece buraya geldik. Geliyorum. sekiz kişiye kadar binebiliyormuş. bin iki yüz seksen yedi metre yukarıda.
샤워.
아니, 이렇게만 하고 있으래요.
국물 너무 짜? 어, 알겠어. 마음대로 하세요. 오빠 마음대로 하세요.
미지도 아빠가 좋아요.
조금만 더 줘봐. 없어?
음, 많이 발라줘. 음, 손등이라던가.
응.
Şimdi yürüyoruz. Köpkelerle beraber. <laughs> Kısa yol da var, uzun yol da var. Biz uzun yolu tercih ettik. Yukarıdan görebilmek için. Sonra aşağı ineceğiz zaten. İyice yorulursak yüzmek için daha iyi olur diye düşündük. Daha iştahlı bir yüzüş. Ee, aynen burası daha uzun oraya gitmek için. Ama daha güzel manzarası var. Daha yukarıdan görüyorsunuz yani. O diğer patika direkt aşağı iniyor. Bu biraz soldan yukarı kalkıyor. Yukarıdan görelim. Sonra yine aynı patikadan aşağı iniyorsunuz. Aşağı indik. Şimdi burada yüzeceğiz. Yay. Ama kesin çok soğuk. Oğlum çok güzel lan. <laughs> Evet, iki üç dakika <laughs> yüzdük. Su aslında soğuk, çok soğuk diye düşünmüştüm ama sıcaktı bayağı. Yani düşündüğüm kadar soğuk değildi. Ee, yüzdük. Şimdi birazdan yukarı çıkacağız. Tekrar e, teleferikle aşağı ineceğiz. Ah, ama hava hava mis. Hava mis. Ay, çok yorucu. Çok yorucu. Parka indik, şimdi çıkış yapacağız. Ben üstümü değiştireceğim. Ee, sonra aracın şeyini ödeyeceğiz. Otopark ücretini ödeyeceğiz. Ondan sonra da
Ben senden ibaretim. Aşkından esaretim.
Biz bu köye vardık. Şimdi birkaç fotoğraf çektik. Şimdi biraz köyü gezeceğiz. Yarım saat falan gezip bir sonraki köye geçiyoruz. Çünkü bir başka bir şehirde daha kızağı yapmak istiyorduk. Onu yaparsak o zaman, çünkü bugün İtalya'ya geçmemiz gerekiyor artık İsviçre'den ayrılıp. Ee, tren geçiyor. Bugün İtalya'ya geçeceğiz çünkü yarın sabah İtalya'da uyanmak istiyorum şahsen. Yani yarın sabah o yolu çekmek istemiyorum. Akşam daha mantıklı. En azından günü bitirmiş oluruz. Çünkü üç dört günümüz kalıyor İtalya'da da. Yarı yarıya bölüştürdüm. Rotamız şimdiye kadar başarılı ilerliyor. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Nazar değmesin. Belki Instagram'da paylaşmadığım için nazar değmiyor. Çünkü genelde böyle şey bir problem çıkıyor yani. Şimdi problemsiz, problemsiz ilerliyoruz. Tatlı yiyesim var. Güzel böyle çikolatalı, hamur işli ve çilekli favorim. Şimdi biraz köy gezip yola devam ki. Pahalı bence, evet. Biz de bunlardan bir tanesini alıyoruz ama çikolatalı ve çilekli olanı alıyoruz. Yani bu. Ama kremasız hiç sevmem. Kremasız aldık yani. Bunun içinde Belçika çikolatası olacaktı böyle akışkan.
Değil mi kardeşim?
Vallahi. Mini kasaba turu yaptık. Tatlımızı yedik. Şimdi bir sonraki kasabaya geçiyoruz. Normalde bu akşam gidecektik ya İtalya ama onu olmadı. Daha kızağı yapmak istiyorum. Onun için erteleyeceğim. Ee, yarın sabah direkt daha kızağı yap, kahvaltı yapacağız. Daha kızağını yapıp gideceğiz. Sonra direkt şeye gidiyoruz. İtalya'ya geçiyoruz. Durmayacağız yani başka yolda. Ee, evet bugün biraz imkansız görünüyor zaten geçmemiz. Vakiti düşününce buradan daha kızağına gitmek de birazcık bir iki saat sürüyor. Yani daha bir üç saat yolumuz var.
Yıllar önce çok da güzel.
Kore tabii ki var. Yani bu Kore şeyi şaka mı? Çekeceğiz diye buraya çıktık. Ama aşağı inemiyoruz. Evet, çok yağmur yağdığı için park ettik. Şimdi yemek pişiriyorum. Et var bugün. Kürt olunca etsiz olmuyor. Bir tane bıçak tek vardı değil mi?
Aynen. Hadi olmuyor.